İnfo Yatırım sunar.
Çağatay kardeşimiz demiş ki dolar burada dip yapar mı yoksa o meşhur altı seksen beş gelecek mi demiş. Biraz bahsetmiştiniz ondan başta. Yeni açan izleyicilerimiz için tekrar bir alayım. A B D'de faizler yükselmesi Türkiye'ye olumsuz etkiler mi demiş bu arada. E, Fed'in bir faiz artırımı olabilir mi? Dolar endeksi yükselişi ne anlama gelir?
Hmm. Yani dolar endeksinde bir sefer oradan başlayayım. Yükseliş bekliyoruz tabii. Yıl sonuna doğru bir yirmi euro karşısında bir şeye doğru gider gibi duruyor şu an doksanlara kadar.
sekiz elli mi demiştiniz hocam sene sonunda?
Evet. Ya Türk lirası dolar.
Türk lirası dolar.
Dolar Türk lirasında benim ben hala koruyorum şu an, revize etmedim. Yıl sonu beklentim benim sekiz elli.
Hı hı.
Ee, onu koruyorum. Ee, şey açısından da hani e, dolar e, endeksi arkadaşın sorduğu euro karşısındaki şey değeri.
Dip yapar mı? Ha evet.
E, dip meselesi de yani altı seksen beşlere kadar gidebilir gibi duruyor. Teknik çalışan arkadaşlar öyle söylüyor ama e, ondan sonra hani yönün ben yukarı olduğunu düşünüyorum. Ee, bir şey daha vardı galiba.
Bir de dip yapar mı sormuştu arkadaşımız.
Ha ya burası dip mi diye sormuş.
altı seksen beş dip yapar mı?
Burası dip. altı seksen beşler dip olabilir. Ee, onun altı genelde beklenmiyor ama yön yukarı yani.
Peki Merkez Bankası Başkanı Şubat'ı da teğet geçer diyorum. Ben siz ne dersiniz?
Ya Merkez Bankası şöyle, yo yo Haziran Haziran'dan önce bir sefer faiz indirimi yapmaz Merkez Bankası.
Düşürür mü? Baskıyla.
E, faiz artırımı konusunda da bir yüz elli baz puanlık elinde şey var. Ne diyelim, şarjörde yer var.
Hmm. Onu ne zaman yapacak acaba?
Onu ne zaman yapacak?
Şubat'ta yapmaz ama değil mi hocam? Ben beklemiyorum Şubat'ta.
Evet, yani Şubat'ta da bilmiyorum. Yani belki düşük bir e, yapabilir düzeyde elli baz puan kadar yapabilir.
Vallahi ben size elli baz puan bile yapsa hakikaten dersin ki evet bu Merkez Bankası bu işi yapıyor.
Yapabilir. Yani Nisan'a kadar kullanabileceği bence yüz elli baz puanlık bir yeri var.
Şarjörde kurşunu var.
Bir de Fed'i sormuştu bir arkadaşımız, onu da söyleyeyim.
Ha, Fed faiz oranları yükselir mi?
Evet.
Evet.
Fed faiz oranını yükseltebilir.
Bizi nasıl etkiler?
Bakın biraz geri gidelim. iki bin on sekizde iki bin on dokuza doğru Fed ne dediyse tam tersini yaptı. iki bin on dokuz sonunda iki bin yirmiye dönük olarak ne dediyse tersini yaptı.
Yine yükseltmeyeceğim dedi.
Yine bence tersini yapabilir. Buna hazırlıklı olmak lazım.
Hmm.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonda değil ama enflasyon beklentisinde ciddi bir yükselme var. Yani iki buçuğun üzerinde bir beklenti var, bu bir.
Çünkü para basıyor da.
Öte yandan şimdi de bir nokta dokuz trilyonluk paket ciddi manada tüketimde artışa yol açacak ve e, biz belki de yılın son çeyreğine doğru Amerikan ekonomisinde bırakın indirimi bir faiz artırımı görebiliriz. Tabii burada pandeminin seyri de etkili yani.
Peki o zaman dünyadaki dünyadaki dolar rezervi Amerika'ya doğru kayar o zaman.
E tabii, tabii.
Bizi nasıl etkiler bu?
E biz, bizi de olumsuz etkiler. Yani kur, kur artar tabii.
Nasıl etkiler yani?
Dolar tabii.
Kuru artar o yüzden. Sene sonu zaten sekiz elli derken bunu söylüyorsunuz değil mi?
Ben sene sonu tahmini yaparken birçok şeyi tabii hesaba katarak düşünüyoruz yani.
Ee, peki şimdi altın ve gümüş yorumu istiyor hmm. Çağatay Bey sizden. Ee, tabii piyasalarda diyor Mehmet Bey de gümüşün geleceği konusundaki yargı nedir? Yenilenebilir enerjinin merkezinde diye duydum demiş Menişe.
Evet, Biden'ın özellikle bu yenilenebilir enerjiye vereceği şey önem, bunu öne çıkartacağı.
Hmm.
Orada çünkü kullanılan bir ham madde, bu bir. Bu e, gümüşe bir şey yarattı. E, talep artışı yarattı. Öte yandan pandemi dönemi zaten herhalde pandemi döneminin en çok yaradığı emtialardan biri gümüş.
Hı hı.
Bir de bazı tarımsal emtialar için bunu söyleyebiliriz. Çünkü sanayide de e, sıklıkla kullanılan bir ham madde gümüş. Gümüşte böyle bir durum var. Bir de biliyorsunuz bir fon saldırısı oldu geçen hafta ona da. Yani bu işte GameStop'tan çıkan bazı şeyler, fonlar gümüş üzerinden bir hareket yaptılar ama bunlar çok ciddiye alınacak şeyler değil.
Hı hı hı.
Yani biraz daha zaman şeyini açtığımızda, cetveli biraz uzattığımızda bunlar çok dikkat çekici gelişmeler değil. Yani anlık şeylere çok kaptırmamamız lazım kendimizi. Aa bitti artık, yükseldi hep yükselir. Aa düştü hep, böyle bir şey yok. Altınla ilgili meselede de iki durum var hep konuştuğumuz. Bir, altın evet güvenli liman. Fakat şöyle bir durum var. Bu özellikle pandemi sonrasında majör merkez bankalarının yirmi trilyon doları aşan düzeyde yaptıkları parasal genişleme önemli miktarda işte hisse senedi piyasasına, bazı devlet tahvillerine ve başta altın olmak üzere emtiaya gitti. Dolayısıyla altının içerisinde bir hak ettiği fiyat var. Bir de köpük fiyat var. Yani trade'den kaynaklı fiyat var. Şimdi mesela onu görüyoruz. Yani son üç aydır bir geri çekilme ve kademeli olarak da aslında böyle bir ne diyelim serbest kademeli bir düşüş içerisinde olmasının sebebi aslında geçen yılki o fazla şişkinliği atıyor. Fakat burada da altında da ben yine hali hazırda beklentim bundan sonrasında altındaki yönün yukarıya doğru gideceği ve onsun da bu yıl bitmeden iki bin dolar seviyesini aşacağı yönünde. Benim görüşüm o. Ee, burada tabii gram altın kısmına geldiğimizde doğrudan döviz kuruyla bağlantılı. Orada da hani benim yine e, beklentim üzerinden söyleyecek olursam kendi şeyimi, yorumumu, sekiz buçuk civarı bir kur beklentisi ve onsta da yükseliş olacağına göre demek ki şu seviyeler aslında altın için çok ideal seviyeler.
Alım için çok ideal. Alım için çok ideal.
Evet, alım için ideal seviyeler.
Yani bir yatırım sepeti yapsak herhalde yüzde yirmisini rahat bugünkü fiyatlarla altın alınabilir.
Hmm. Evet.
Yani yüzde on iki yirmi arası, on beş yirmi arası hmm. ideal gibi görünüyor. Döviz fiyatları şu anda düşük.
Sepette tabii şu var. Yani sepetin içine ne koyduğun şeyin sayısına bağlı o oran.
Ha tabii.
Fakat sepette bir tane şey genelde ihmal edilen Türk lirası.
Hmm.
Şimdi mesela şöyle düşün. Ben diyelim ki beş ay önce altın aldım, dolar aldım. Ondan sonra işte biraz da bitcoin aldım. Parayı üçüne böldüm. E şimdi ne oldu? Dolar düştü, altın düştü.
Doları bozmam ben.
Ama ya bozmazsın ama elinde T L yok. Çünkü sepette T L koymamışsın.
T L yok. O zaman yeni kazandığım T L olursa onu yüzde on yedilik faize yatırırım.
Alamazsın. Alamazsın. Alamazsın işte.
Ya da Bitcoin satar.
Para yok çünkü. Ama ben mesela başlarken üçe değil de dörde bölsem bunu.
Para yok.
Dolar, altın, bitcoin, Türk lirası.
Ama başlarken böyle o işte sıkıntı o.
Şimdi düşünce, heh, düştüğü zaman da ben oradaki T L ile şimdiki doları veya altını alıp ortalama fiyatımı düşürebilirim. Şimdi bunu yapmadığınız zaman alıp bekliyoruz.
Hmm.
Yani diyoruz ki ya aldık, ya düşerse ya çıkarsa.
Şimdi sekiz ellilere falan gelirse o bekleme maliyeti aslında dolarda yıl sonu sekiz elli olursa bir zarar söz konusu olmaz gibi görünüyor.
Bu kumar gibi. Evet, evet tabii enflasyon etkisini de koyarız.
Ama sekiz ellinin altı olursa o zaman dolar tutanlarda bir zarar olur gibi görünüyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yani şimdi ben döviz tevdiat hesabı olan vatandaşlarımızın pek bu seviyede dolar bozacaklarını zannetmiyorum mesela. Öyle bir şey yok.
Ya burada şu var tabii, herkes herkes evet farklı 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 fiyattan aldı.
Ha, çok ihtiyacın yoksa bozmazsın yani. Dolar olan doğrudan.
Bunu bir sefer söylemek lazım.
Tabii hocam.
Yani herkesin ortak iyisi yok burada. beş kırktan alan da var. Ta iki yıl önce yedi yirmiden alan da var. İşte sekizden alan da var. Bu bir. İkincisi, burada döviz tevdiat hesabında niye park ediyor para? Dolar faizi kazanmak için mi park ediyor?
T L'ye güvenmiyor. Hayır.
Ne için park ediyor?
T L'ye güvenmiyor.
Çünkü hayır, yani çünkü yatırım yapacak ama erteliyor ya da tüketimde bulunacak ama erteliyor.
Erteliyor.
Ertelemişken bu da burada dursun kardeşim diyor.
En azından değer kaybetmesin diyor.
Heh, şimdi mesela şöyle düşün, yatırım ikliminin iyileştiği, işte pandemi etkisi dağıldı bilmem ne oldu diyelim. Böyle bir ortamda tabii yatırımcı ne yapacak? Oradaki artık üçe beşe bakmayıp bozduracak dolarını, gidip yatırım yapacak. Ya da tüketici uzun vadeli işte konut alacak, otomobil alacak. Gidecek oradaki dolarını bozdurup alacak. Yani burada direkt şeye bağlamak çok yanlış. O anki dolar fiyatı döviz tevdiatını etkiler veyahut da işte faiz oranı, böyle bir şey yok. Doğrudan böyle bir etki yok. Çünkü bir alternatif maliyetini de düşünüyor yatırımcı doğal olarak. Şimdi diyor ki kardeşim ben tamam doları bozdurayım ama ben yarın dolar almaya kalkarsam dolar alım satımı arasındaki makas o kadar açılmış ki oradaki farktan zaten ben zarar ederim. Şimdi buradaki bu kadar zarara ben razı geleyim diyor mesela.
İnfo Yatırım sundu.